benden be. Benden beter oldun. Yeter artık ezberledin gazeteyi. Defide arar Şşş, dedim. koca defidesi. Karıştırmayı bir kafa bu be. Evet. Manyak gibi severim, öküz gibi özlerim. Seni gördüğüm zaman fal olur gözlerim. Abi dayı, Aysel Güreş sarısı kedir herhalde. Öyle şarkı sözü olur. Allah, çıtıra bak çıtıra. Bu hiç olmaz. Sen beceremeyeceksin bu şarkı sözü işini dayı. Şarkı sözü değil be. Ferhat'ın yanındaki çıtırı derim ben. Ne? Aa, aa çıtır mı? Ben de bakayım. Çıtır mı dersin? Seni gördüğüme çok sevindim ben. Ben de çok sevinirim. Aa öpüşürler bir de. Yedim ulan şey sizi. Demedim mi bu Ferhat'la alakalı değil ki. Siyahı ama dinletemedim Allah Allah. ki. Kaçma adi karı. Gel buraya bakayım. Sultan, Sultan. Ne oldu Şahane? Sus hele. Bana Şahane deme. Ben seni olsaydı olsaydım başkalarıyla karıştırmazdın. Evde evimin önünde.